33 yıl önce yaptık, yine yaparız. Yunan'ı denize dökeriz. Kıbrıs Türk'tür, Türk kalacak. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Arkadaşlar, en mühimi disiplin ve organizasyondur. Afişlerin hazırlanması, bayrakların tedariki bir gün evvelden bitmiş olmalı.
Ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Herkes üstüne düşeni yapacak. Bu bir milli davadır. Ama işin esası fire vermeden orada bulunmaktır. Türk gencinin yüreğini dünya aleme göstermenin zamanı geldi.
Milli dava bu oğlum.
Bu bizim milletimize olan borcumuzdur.
Bak ne diyor? Fire vermemek lazım.
Türk gencinin yanardağlar gibi patlayan yüreğini dünyaya göstereceğiz.
Gider misin hemen? Başına iş açacaksın yine.
Bu milletin fedakar evlatları.
Sen beni korursun canım, ne olacak? Yürü biraz.
Saçmalıyorsun, yürü.
Vatan sizi göreve çağırıyor.
Yürü.
Oğlum çekiştirme, tamam.
Senin aklından zorun mu var?
Korkma oğlum. Bana bir şey yapamazlar.
Sana nasıl baktıklarını gördüm.
Evet gördüm. Hepsi şaşı gibiydi.